Her birimiz yaşamda kayboluyoruz ve çıkmak için yollar, kapılar arıyoruz kendimize. Kadın ve erkeğin doğasında neler var? Kendi bedenimizi ne kadar tanıyoruz? Kabulyan Murzaev bizlere hayatın sırlarını, insanın özüne yolculuğu ve kitabı Sakura'yı anlatıyor. Hepsi ve daha fazlası birazdan yirmi dört hafta sonunda.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kabulcan ve Mahram.
Evet, hoş bulduk.
İsimler birazcık özel, kıymetli anlamları var. iki bin on altıdan bu yana kişisel gelişim seminerleri veriyorsunuz.
Evet, Türkiye'de veriyorum.
Bize kadınla erkeğin e, bu ruhsal yolculuğunu e, ülkemizin belli bölgelerinde e, ele almaya çalışıyorsunuz. Öncelikle ağzınıza ayaklarınıza sağlık. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok değer veriyorsunuz yaptığınız işe. Kitabınız da var. Bize isterseniz e, Sakura ne demek? Bize bir Sakura ile başlar mısınız? Ben kitabın ismini çok merak ettim. Sakura.
Hı hı.
Sakura'nın anlamını özellikle sizden alabilir miyim efendim?
Ee, biliyor musunuz, kitabın ismi çok ilginç e, geldi. Bir zamanlar ben e, ölümcül hastalığa yakalanmıştım. Ve sonra e, belli bir yöntemlerle kurtuldum. Ve Sakura'yı hatırladım. Çünkü Sakura Japon kiraz ağacıdır.
Kiraz ağacı.
Kiraz ağacı.
Kiraz ağacı. Ve fakat onun ömrü böyle e, çiçekleri açıldığında en son yedi gün, en fazla iki hafta sürer. Ve dökülür ama solumadan dökülür. Ve Japonlar bunu nasıl kabul ediyorlar? Hayat böyledir. Hayat aniden, yani ölüm de aniden gelebilir. Onun için yaşamın değerini bilin. Yaşamayı e, değer verin. Ondan dolayı Sakura diye e, isim verdim kitabıma.
Ki, kiraz ağacı yani.
Kiraz
Kiraz
Evet, Japon kiraz ağacı.
ağacı.
ağacı, Japon kiraz.
Evet.
Japon kiraz ağacı demek sakura ve yaşadığınız sağlık sorunundan sonra bu yola girdiniz.
Evet.
Ve bizim ülkemizi buldunuz. E, her birimiz yaşamda kayboluyoruz. Hele ki metropolde. Dünyada birazcık yaşlı ve öksürüyor. Hazır dışarıda, içeride kafamız çok karışık. Biz kadınla erkeği doğasını çok bilmiyoruz artık, farkındayız da bunu. Bize kadınla erkeğin doğasını özellikle birbirimizden nasıl, neleri sakladığımızı, kendimizi ifade ederken e, neleri maskelediğimizi nasıl ele alırsınız?
Hanımlara vereyim de onlar daha...
Tabii ki, tabii ki. <laughs> Sa- e, Mahrem Hanım.
Kadın ve erkek doğası dediğimizde gerçekten şimdi siz belirttiğiniz gibi tanımadığımız için hatalar yaparız. Tanımadığımız için bazen yanlışlıklara yol açarız. Ve gerçekten biz onları da kendimiz gibi düşünürüz. Oysa hiç, evet, oysa hiç öyle değil.
Erkekleri.
Onlar da bizi Kendisi gibi düşünür ama kadının doğası ve erkeğin doğası çok farklı bir şey. Zaten yaradan nedense nötr bir şey yaratmadı. Bir düşünsek illa da iki farklı bir cins yarattı ki bir bütün olabilsinler diye. Ama o bütünlüğü yaratabilmek için, onu yaşayabilmek için mutlaka biraz birbirimizi tanımamız gerekir. Ama birbirimizi tanımadan önce ilk başta kendimizi tanımamız gerekir.
E,
Kendi doğamızı bilmedikçe bir şeyleri elde etmek zor.
tabii ki. Ben zaten hep astrolojide şu başlığı alırım.
Hmm.
Astroloji bir kendini tanıma sanatıdır derim. Ama sizi şöyle bir e, dipnot geçmek istiyorum ekrandaki izleyicilerimize. Mahrem Hanım, siz Sankt Petersburg Üniversitesi Hukuk Fakültesi Adli Tıp Bölümü mezunusunuz.
Evet, aynen öyle.
Ama bu kitapta da aynı zamanda yazarsınız da.
Yok, ben yazar değilim.
Değil misiniz?
<laughs> Evet, yazar benim eşim Kabulcan Bey.
Çok affedersiniz, yazar.
E, tabii ki yanında bulundum o kadarcık.
Ama bu konunun içindesiniz. Kitabın
Tabii tabii.
Tabii tabii tabii.
yazar kadar içindesiniz, öyle değil mi? Çünkü yazar size anlatmam için, anlatmanız için söz verdi.
Ha, daima e, yanımda daima destek oldu.
Kaç yıldır evlisiniz bu arada?
E, kaç yıl evliyiz? seksen ikiden itibaren, demek otuz dört sene oluyor.
otuz dört yıldır.
Fakat
Kendi deneyimlerinizde var mı kitapta?
var var var.
Var var. Kendi hayatımız da var. Neler yaşadık.
Yazmaya yardımcı olma durumu ya aslında biraz bu evlilikte.
Evet. Şimdi modern adı bunun yazar koçluğu, biliyorsunuz değil mi?
Aynen öyle.
Siz onu mu yaptınız yoksa?
<laughs>
Ne dersiniz? Modern adı bu.
Onu bilemem ama yanında bulundum.
Tamam. O zaman yazar koçusun.
Ama Zeynep Hanım, hayat o kadar ilginç ki biliyor musunuz? Herkes mutluluk peşinde, bir şey bulayım diyor. Ama mutluluğa, istediğiniz her şeye ulaşamazsınız. Neden? Çünkü hedef olmadıkça. Eğer hedefiniz olursa o zaman istediğiniz mevkiye gelirsiniz, istediğiniz alırsınız. Fakat bunu nasıl yapacaksınız? Bunu sevgiyle, affederek, şükrederek ve sevinçle. O zaman bizim mutluluğa olan yolculuğumuz seyahate dönüşüyor. Yani seyahat edeceğiz. Ama seyahat her bir insanın içinde kendi başka bir dünya yaratıyor.
Zaten biz bu dünyada e, bence yolcuyuz.
Yolcu. Aynen öyle.
Misafiriz, geliyoruz, yolculuğumuzu yapıyoruz.
Gidiyoruz gündüz gece.
Aynı kiraz ağaçlarındaki gibi, sakura
Sakura gibi.
Aynen öyle, aynen öyle.
gibi açıyoruz. Fakat e, hedefimizi bilmiyoruz. Fazla duygusal tepkiler veriyoruz. Ne dersiniz? Siz anlatın. Şimdi ben sizin elinizden uzmanlığınızı almak istemem. Çünkü aynı düşüncelere sahibiz.
<laughs> Ama çok güzel anlatıyorsunuz.
Ben de sosyal medyada bunları anlatıyorum aslında.
<laughs> Aynen konuyu anlatıyorsunuz. Bizim seminerlerimizde Derdim Bana Derman imiş seminerimizin ismi.
O da fiziksel olsun, ruhsal olsun, duygusal olsun.
Çok güzel.
Eğer bir şeyler yaşıyorsak, bir problem yaşıyorsak onları aşabilmeleri için insanların. Gerçekten başarıyı elde yakalayabilmek için ya da diyelim ki mutluluğa ulaşabilmek için yol gösteriyoruz. Ama bu yolda ilerleyecek olan o insan, o insanların ta kendisi. Başka birisi onların yerinde yapamaz. Ve birisinin hayatını yaşayabilir miyiz onun yerine? Yok, yaşayamayız. Ama yardımcı olabiliyoruz.
Yeniden nasıl doğarız? Yeniden nasıl doğarız? Yardımcı olmak istiyoruz ama bazı insanlar yardıma çok açık değil.
Evet, doğru.
Ama biliyor musunuz, biz daima böyle söylüyoruz. Yaşınız kaç olursa olsun başlamak hiçbir zaman geç değil.
E tabi her gün güneş yeniden doğuyor.
Her gün, yani biz seminerimizde her bir senenin önemini vurguluyoruz.
Aynen öyle.
Her yedi yıllık dönemin farkını e, varmasını sağlıyoruz. Çünkü her yedi senede insan değişiyor.
Neden yedi sene?
Çünkü bu bir kutsal sayıdır. Hmm. Alırız yedi gün, ye, diyelim haftanın yedi günü vesaire vesaire.
Hı hı.
Eğer de böyle alırsak e, uzak doğuda şöyle diyorlar. İnsan ilk önce kendinde bulunan yedi deliğe, yedi şeye bedenini fark, farkına varmalı.
Sahip çıkması.
Bu çakra durum.
Yani iki göz, ağzımız, kulaklarımız yok, bunlarımız, yüz, yüzümüz.
Yok, çakra değil, çakra değil.
Yüzümüzde yedi delik var. Çünkü eğer de o delikleri iyi kullanarak, farkına vararak varırsanız o zaman
dört, altı, yedi.
Evet.
yaşamın farkına varırsınız.
Bu yedi aslında benim çok iyi bildiğim, sizin biraz daha açıklamanızı istediğim bir şey. Çünkü sizin felsefenizde de, bizim dinimizde de, bütün dinlerde de yedi çok e, kıymetli bir rakam. İnsanoğlunun yaşamında ruhsal psikolojisinde yedinin yeri o kadar kıymetliydi ki ben geçtiğimiz günlerde e, kendi çocuğum olan markamın yedinci yaşını kutlarken anlatmaya çalıştım.
Oh, çok güzel, harikasınız.
E, ve ben gökyüzüyle uğraştığım için yedinin kıymeti orada da çok e, net vurgulanıyor.
Evet, evet. Hı hı.
İnsanoğlunun yedi yılda bir geçirdiği evreleri biz hep anlamaya çalışıyoruz.
Evet. Yenilemesi.
Evet. Mesela ben bir kitabı yalancı çıkarmıştım. İki yılda evliliğin ömrünü tanırsınız gibi ya da aşkını. Hayır, yedi yılda ne dersiniz bu düşünceme? Katılır mısınız?
Güzel.
Şimdi biliyor musunuz, kadınları anlamak çok zor. Çünkü matematiğin mantığını bir senede çözebilirsiniz. Ama kadının mantığını hiçbir zaman çözemezsiniz.
Duydunuz.
Şimdi biz diyoruz, hak, e, güçlü erkek zayıf kadını sever. Zayıf erkek güçlü kadını sever. Ama hakiki erkek kadını olduğu gibi kabul eder. Önemli olan
Hakiki erkek
Kadını
Kadını olduğu
kadını olduğu gibi kabul
olduğu gibi.
kabul
gibi sever.
eder.
eder.
Evet.
Karıcığım seni olduğu gibi kabul ediyorum. Ben de on aylık evliyim daha.
Aha.
Oo, oh.
E beni de izliyor. Eşime buradan selamlar.
Tebrikler. Evet, evet, evet.
Maşallah.
Sevgiler. Tam üstüne
Maşallah.
<laughs> Nice nice mutlu güzel yıllara.
denk geldim. Sağ olun.
Evet, evet Bilal Bey.
Aşkım altı yılımız daha kaldı. yediye doğru gidiyoruz inşallah.
Yakaladınız.
yedi bizim senemiz, tamam mı?
Fakat daha bir şey, önemli bir şey var. İnşallah çocuklarınız olursa, bakınız, Önemli olan, biz seminerimizde diyoruz, önemli olan üç nesil arasındaki bağı koparmamak.
Amin.
Heh, ben oradayım işte.
Ha, şimdi
Buyurun, buyurun.
İşte
bakınız.
Hadi bakalım bir su içelim o zaman. Konu güzel.
<laughs> Neden?
Devam.
Biliyor musunuz? Biz diyoruz siz önemli olan çocuğunuza değil, babanıza, annenize saygı duyun, değer verin. Çünkü sizden yetenekler geçmez. Sizdeki olan yetenekler, beceriler. Babanızdan, annenizden sizin çocuğunuza geçer. Ondan dolayı siz annenize, babanıza nasıl bakarsanız sizin çocuğunuz da size aynen bakacaktır.
Genetik.
Hayat böyle devam ediyor. Ama biz çocuğumuzu arkasından koşuyoruz, koşuyoruz, onu alıyoruz, bunu alıyoruz. Ancak zaman gelir onun çocuğu olur ve sizi bırakır.
E, tamam.
Onu dikkate alayım.
o nesiller arasında olan bağlantı, evet.
Size hayatımdan bir örnek vermemi ister misiniz? Minik bir örnek vermek istiyorum burada. Ben çocuğumu doğurduğumda hiçbir şekilde yardımcı almadım. Çünkü dedim ki evet, annemi veya eşimin annesinin bize nesil olarak uymayacağı şeyler olabilir. Fakat çocuğum kesinlikle aile büyükleriyle büyüyecek.
Büyümeli.
Oh, en güzeli.
Ve dolayısıyla onlardan da feyz alacak. Ben onlardan uzaklaştıramam. Kendimize küçücük bir dünya yaratmak istemiyorum metropolün içinde dedim. O zaman ben çok doğru bir şey yapmışım.
En
Çok.
Sizin bakış açınızla.
doğrusunu, evet, en doğrusu nesilden nesile, kuşaktan kuşağa geçiyor. Yeteneklerimiz, istidatlarımız, kapasitemiz, potansiyelimiz, her şey ama nasıl geçmekte olduğunu bizim seminerlerimizde anlatıyoruz, yaşatıyoruz. Bykama seminerleri, bizim seminerler ve birinci aşamamız derdim bana derman imiş. İlk başta acaba neden bu dert size geldi ve ne size öğretmek istiyor? Acaba nasıl bir işaret veriyor? Nasıl bir sinyal veriliyor?
Her şerde bir hayır durumu anlıyorum.
Tabii tabii
Evet.
Bizim
aynen öyle
Değil mi?
kültürümüzde.
Bilal Bey.
Evet.
Evet.
Dert iyi bir şeydir, iyi
Gerçekten evet.
Evet.
bir şeydir. Hastalık iyi bir şeydir.
Ondan ondan ne çıkartacağımızı.
O bir sinyal, o bir uyarı.
Evet.
Ay lütfen bir bakar mısın, bir şeyler yolunda değil diyerek. İkinci seviyemiz bizde artık dermanım ile yeniden doğuyorum oluyor. Üçüncü seviyemiz artık Orta Asya'da. Çünkü bizim bykama seminerlerimiz e, ve sistemin e, böyle dayandığı nokta Orta Asya, kadim Orta Asya bilimleri. Ondan sonra Tibet ve Japon öğretileri.
Hmm.
Kadim Uzak Doğu bilgileri.
Ben gelebilir miyim size?
O, tabii hapis.
Tabii, tabii.
O yedi yıllık evrelerden zaten.
Ha, Zeynep Hanım.
Bakın on altısında buyurun seminere.
Zeynep Hanım, bu on altı e, şimdi
on altı.
Evet.
birkaç gün sonra evet akşam
Ben de eşimi alıp geleceğim.
Buyurun.
oluyor.
Bilal beraber gidelim mi?
Vallahi gidelim, gidelim.
Birlikte
Ne dersin?
Çok
Vallahi gidelim.
Tamam.
buyurun, evet.
seviniriz.
on altısında akşam.
Biz Bilal'le misafirimizi efendim.
Geliyor, geliyoruz.
Kadıköy'de Evlendirme Dairesi'nin
Dayısının
Aha,
karşısında.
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 tamam, çok yakınız.
Tamam, komşuyuz.
Hadi hayırlı olsun.
Oh.
Hadi hayırlı olsun.
Karıcığım hazırlan.
<laughs> O zaman hepimiz komşuymuşuz.
Hazırlan. Kaçıydı?
on altısında akşam saat yedide.
Tamam, on altısında oradayız abi.
Ama on altısına kadar bizi ekrandaki izleyicilerimiz, özellikle farklı şehirlerde izleyen değerli izleyicilerimize kısa da zamanımız da kaldı. Pozitif enerji aktarmanı biraz anlatır mısınız? Bizim hepimizin dilinde, sosyal medyada Pozitif enerjiyle, yani kelimeyi de artık anlamını tükettik. Ne dersiniz?
Şimdi çok güzel o zaman Zeynep Hanım, çok basit herkese, seyredenlere bir yöntem vereceğiz.
Bu nasıl bir şey? Buyurun.
Şimdi dünyada size soru veriyorum.
Tamam.
Bir müthiş bir kelime var. Çok gizemli bir kelime var. Onu herkes duyduğunda mutlu uçar, sevinir, zıplar, şarkı söyler. Nasıl bir kelime? Sadece bir kelime, bir söz.
Sevgi.
Seni seviyorum.
Sizin babanızın ya annenizin size verdiği isim. Herkesin kendi ismi.
Ha Zeynep ya da Bilal.
Çünkü size söylediğinizde böyle oluyor.
Ha.
Biz e, gelenlere böyle diyoruz. İlk günden itibaren üç kere isminizi bağırarak söylüyorsunuz. Onun arkasından ben seni seviyorum.
Atlas. Ha, seni seviyorum varmış.
Kendini sev.
Var,
Var, var.
Yaşasın, aynı mantıktayız.
var, evet.
Zaten buldunuz.
Kendini sev durumu.
Evet, evet.
Atlas, Atlas. Seni seviyorum Atlas.
Oo, harika.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çünkü böyle olduğunda o beden bunu kabul ediyor. Evet diyor. Sahibim yolunda. Her şey güzel.
Farkında.
Ben her şey yapabilirim.
O
Farkındalık.
Evet.
farkındalığı yaratmış oluyor.
Özümsemek.
Güzel.
Evet, evet. Ve seminerlerimizde biz fiziksel olarak, duygusal olarak, çünkü bağışlamayla ilgili, affetlerle ilgili bayağı bir konularımız var. Ve onu anlatmak imkansız. Yaşatabiliriz ama anlatamayız. O şekilde, evet.
Muharrem Hanım, bir ekranlardan küçücük daha değinmek istiyorum. Ben sosyal medyalarda hep şunu söylüyorum. Birinci kural affedin derim.
Hmm.
Affedemem diyor. Affedemem.
Ama o zaman
Nasıl yapalım? Ben onları nasıl yönlendireyim? Siz bana akıl verin. Siz bana tavsiyede bulunun.
Affetmedin mi beden rahatsızlık veriyorsun, hastalık olur.
olan kime oluyor? Affetmeyen insana oluyor. Çünkü taşıyor o yıllar boyu o yükü taşıyor, omuzlarında taşıyor. Ve gerekirse fiziksel hastalık olarak da dönebiliyor bize. Bakın kanser hastalıkları, şeker hastalıkları mutlaka psikosomatik olduğunu herkes artık biliyor. Mutlaka altında psikolojik bir şey var. Ama bizim seminerlerimiz sekiz günlük sürüyor, üçer saatlik oluyor ama ard arda oluyor.
Evet.
Ve biz o seminerde ne yapıyoruz? Nedenini bulup ortadan kaldırdığınız zaman ne oluyor? İyileşmeye başlıyorsun. Sadece o hastalıkla ya da diyelim ki psikolojik bir daralma oluyor, bir tıkanıklık, onlarla uğraşmıyoruz. Nedenini ortadan kaldırdığınız zaman ne oluyor? Kendiliğinden insan kendine geliyor ve iyileşiyor gerekirse.
Peki mesela gençlerimizin şöyle bir durumu da var şimdi. Hastalıklar ev için evet ama ben evlenemeyeceğim ya da ben mutlu olamayacağım ya ben bu evliliği nasıl yöneteceğim diye bana inanılmaz baskı yaratıyorlar.
Zeynep Hanım, bize şimdi biliyor musunuz?
Buyurun efendim. <laughs>
Bize bir güne kadar o kadar ağlayan, sızlayan geliyorlar. Biz özel yöntemleri var. Nasıl?
Özel. Az sonra diye.
Öğretiyoruz.
Az sonra geleceğiz.
<laughs>
Özel yöntemler.
Çünkü yöntemlerle insanın önce, biliyor musunuz? Benim çok sevdiğim bir e, cümle var, söylemek istiyorum. Hanımlara, eğer kralı istiyorsanız kraliçe olmak zorundasınız.
Evet.
Oo.
Beyefendiler, Kraliçe istiyorsanız kral olmak zorundasınız. Çünkü önce kendiniz layık olacaksınız. Ondan sonra evet ben layığım, beni kabul et diyeceksiniz. O zaman karşındaki insan da ah, tamam.
Ay çok iyi geldi.
Semi, <laughs> evet.
Kralım geldi diyecekler.
Evet, evet, evet.
Seminerlerde ayrı ayrı salon çalışmalarımız bulunuyor. Hanımlarla ben çalışıyorum, Kabulcan Bey erkeklerle çalışıyor. Sonra ben beyefendilerle çalışıyorum, Kabulcan Bey hanımefendilerle. Onlara öğretiyoruz ki gerçekten kendi doğanı sen tanımadan hiçbir zaman karşı cinsle mutlu bir yaşam süremezsin.
Bravo.
İşte onu mutlaka tanımak, öğrenmek.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Biz geliyoruz konuğunuz.
Evet.
Mutlaka.
İzleyicilerimiz de çok teşekkür ederim.
Davetlisiniz, buyurun gerçekten. Eşlerinizle birlikte bekliyoruz.
Burada anlatacağım. Sizi yine davet edeceğim ama şunu da söylemek istiyorum.
Evet, evet.
Oldu da ulaşamadınız. Bizi Türkiye'nin belli bölgelerinden ya da yurt dışından e, izliyor olabilirsiniz. Lütfen Sakura'yı okuyun. Sakura'nın mantığını bir çözmeye çalışın. Sindirmeye çalışın diyorum.
Evet, evet.
Ayaklarınıza sağlık diyorum.
Size de teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Doyum olmaz sizin sohbetinize ama kesinlikle geleceğim.
Sağ olun. Sağ olun, evet, evet.
Sevgili Bilal, sana da gelebilir miyim derslere?
Evet. Bekliyoruz.
Tabii ki.
Çünkü bu müzik çok önemli. Bu müzik ve enstrüman çalmak, bunun yeri de var değil mi sizde?
Çok, çok. Ruhumuzun gıdası, evet, evet.
Sizde de var mı yeri müziğin?
Beraber de bir şeyler
Bakınız bizim
Müzik eşliğinde
yapalım.
seminerlerimiz zaten müzik destekli.
çünkü.
Tamam.
Müzik eşliğinde.
Tutulmadan sonra proje üretilir.
Tamam.
Evet, evet.
Sizde bir proje havası seziyorum şu an.
<laughs> Neden olmasın, evet.
Şimdi şu Sakura'yı bir konuşalım derim. Yani beraber
<laughs>
<laughs>
katılalım, bir şeyler yapalım diyorum.
Evet, evet.
Tabii.
Önce bir alın da yaşayın. Çünkü anlatılmaz, yaşanır.
Evet, yaşayacağız.
Değil mi? Hayat yaşanır, biz yolcuyuz.
Öyle bir şey. Evet, evet.
Ama hayatın kıymetini bilmek için öncelikle kendi yaşamımızın, sonra da sevdiklerimizin kıymetini bilmemiz lazım.
Kıymetini bileceğiz.
Hep çoğuna odaklanıyoruz ama kendimizi kaybediyoruz.
Doğrudur. Evet.
Ee, e, bu eğitimcilik dedik ya, üzerine birçok soru geliyor böyle.
Sevgili Bilal,
E, bitirmeden şunu söylemek istiyorum.
lütfen, lütfen.
Ee, işte gerek müzik dersleri, gerek enstrüman, darbuka, perküsyon dersleri, aynı zamanda tiyatro, oyunculuk e, dersleriyle alakalı e, kurumsal olarak hem e, ders verdiğim yerler var. Şimdi de bir okulumuz var, Kadıköy'deyiz. Aktör İst Akademi diye bir okulumuz var. E, merak edenler, isteyenler, ben de herkesi oraya davet ediyorum.
O, o çok güzel.
Buyursunlar, beraber orada enstrüman çalalım, e, dersler yapalım.
Çok güzel.
Eğitimcilik anlamında biz de
Evet,
Çok güzel.
e, çeşitli aktivitelerde bulunalım.
evet. Harika.
Buradan söylemiş olayım istiyorum herkese.
Ruhumuza yatırım yapalım.
Evet.
Yapalım,
Bir daha
Evet.
yapalım.
gelmeyeceğiz.
Evet.
Evet.
Evet, evet.
Tekrarı yok.
Kendimizi seviyoruz.
Aynen.
Provası da yok. Kendimizi sevmemiz gerekiyor. Efendim, ayaklarınıza sağlık diyorum.
Teşekkür.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Gönülden teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Ee, kesinlikle her ikinizi de misafir edeceğim.
Evet.
Tekrar diyorum hepinize tekrar.
Evet, inşallah.
Efendim çok teşekkür ediyorum hepinize bana eşlik ettiğiniz için ekibimle beraber e, bir yirmi dört hafta sonu programının daha sonuna geldik. Hayatı olmayan, provası olmayan yaşamımızın kıymetini bilmenizi, bu güzel cumartesinde kendinize zaman ayırmanızı, kendinize yatırım yapmak için gök kubbenin fırsatlarını kaçırmamanızı tavsiye ederim. Yarın yine on on beşte tekrarı olmayan hayatın yeni içerik ve değerli konuklarımla evinize misafir olacağım. Yarına kadar kendinize iyi bakın. Sevgiyle ve saygıyla kalın efendim. Teşekkürler.